Daha gitmeleri lazım ya.
Hadi.
Aldık. Bakalım önce.
Hadi.
Ucunu kaybetme. Ucu nerede?
Burada, burada, burada.
Bu mu ucu?
Evet.
Emin misin bu kadar?
Çevir.
Çevir, çevir, hadi.
Çevir.
Ucu nerede ucu? Ucu bende bir tanesi.
Bu da burada.
Terse gidiyorsun, terse gidiyorsun.
Hadi.
Bu bu tarafa gidecek. Bu bu tarafa gidecek, eminim.
Hadi. Çek, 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 çek.
İçten atacağız, unutmayın.
Tamam.
Tamam.
Hadi.
Dur, içten atacağız. Şöyle atacağız.
Evet.
Ortadaki ipi sökmen gerekecek. Ortadaki ipe takılacak.
Öyle değil. Alttan. Alttan değil. Alttan alt.
Bir dakika, ters atıyorsunuz.
Tuttum.
At.
Oldu mu?
Oldu. Oldu.
Oldu mu? Fark etmişiz.
Süper.
Yaptık.
Polis arkadaşım hoş geldin. Nasılsınız? Bayramınız kutlu olsun. Geçmiş bayramınız kutlu olsun.
Sağ olun, sizin de ne bayrağı bu?
İyi bayramlar. Bu ne bayrağı? Bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağı.
Evet.
Ben İstanbul Milletvekiliyim. İstanbul Mersin Milletvekilimiz Mahir Bey.
İstanbul Milletvekili.
Sera Hanım İstanbul Milletvekilimiz.
Evet vekilim. İzniniz var mı peki?
Sizin bu...
Bu konuyla ilgili
Nasıl?
Var.
biz var mı bir
84 milyon izin verdi bize.
Yok, o şekilde olmaz ama prosedür bu şekilde ilerlemiyor vekilim.
Nasıl? Üstadım, benim sizden ricam.
Evet vekilim. Evet vekilim.
Tabii burada bu bir, Terör değil. İki, suç unsuru olan bir şey değil.
Evet vekilim, doğrudur, doğrudur.
Dört, bu doğru.
Bizim de böyle bir iddiamız yok vekilim, doğrudur.
Anayasamızın gayet rahat, demokratik bir tepki amacıyla bunu pankartı astık buraya.
Evet vekilim.
Tabii ki sizin açınızda sizi sıkıntıya sokacak herhangi bir suç unsuru yok.
Vekilim doğrudur.
O anlamda eğer sizi sıkıntıya sokan bir şey varsa
Bir şey.
Arkadaş kamerayı bir kapat.
kaymakamlıktan.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Geç var. Kapatma, benim kameram, siz kimsiniz?
Ben müzakereci polisim, grup amiriyim.
Grup amirimiz.
Güzel, ben de İstanbul Mahmut Tanal.
Kamerayı kapatır mısınız? Bir dakika.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Suç, izin olmadan köprü üzerinde.
Beyefendi, muhatabınız biziz.
Bir saniye beyefendi.
Bakın.
İzin olmadan köprü üzerinde, valinin izni olmadan çekim yasak kardeşim.
Beyefendi. Tamam, tamam sen arabayı.
Terse gidiyorsun, terse gidiyorsun.
Tamam.
Tamam.
Hadi.
Dur, içten atacağız. Şöyle atacağız.
Evet.
Ortadaki ipi sökmen gerekecek. Ortadaki ipe takılacağız.
Öyle değil. Alttan, alttan değil. Alttan, alttan. Bir dakika, ters atıyorsunuz.
Tuttum.
At.
Oldu mu?
Oldu. Oldu.
Oldu mu?
Terk et orayı, terk et, terk et.
Hak etmişiz.
Süper.
Yaptık.
Buraya bakalım.
Polis arkadaşım hoş geldin. Nasılsınız? Bayramınız kutlu olsun. Geçmiş bayramınız kutlu olsun.
Sağ olun, sizin de ne bayrağı bu?
İyi bayramlar. Bu ne bayrağı? Bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağı.
Evet, izinli.
Ben İstanbul Milletvekiliyim. İstanbul Mersin Milletvekilimiz Mahir Bey.
İstanbul
Sera Hanım İstanbul
Evet vekilim.
Milletvekili.
Milletvekilimiz.
Evet vekilim, izniniz var mı peki?
Sizin bu...
Bu konuyla ilgili
Nasıl?
Var.
biz var mı bir
84 milyon izin verdi bize.
Yok, o şekilde olmaz ama prosedür bu şekilde ilerlemiyor vekilim.
Nasıl? Üstadım, benim sizden ricam.
Evet vekilim. Evet vekilim.
Tabii burada bu bir, terör değil. İki, suç unsuru olan bir şey değil.
Evet vekilim, doğrudur, doğrudur.
Dört, bu doğru.
Bizim de böyle bir iddiamız yok vekilim, doğrudur.
Anayasamızın gayet rahat, demokratik bir tepki amacıyla bunu pankarta astık.
Evet vekilim.
Buraya tabii ki sizin açınıza sizi sıkıntıya sokacak herhangi bir suç unsuru yok.
Vekilim doğrudur.
O anlamda eğer sizi sıkıntıya sokan bir şey varsa
Bu şey.
Arkadaş kamerayı bir kapat.
kaymakamlıktan
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Geç şu an kapatma. Benim kameram, siz kimsiniz?
Ben müzakereci polisim, grup amiriyim.
Grup amirimiz.
Güzel. Ben de İstanbul Mahmut
Kamerayı kapatır
Milletvekiliyiz.
Tanal.
mısınız?
Lütfen, lütfen,
Bir dakika.
Suç, izin olmadan köprü üzerinde, bir saniye beyefendi.
lütfen. Beyefendi, muhatabınız biziz. Bakın.
İzin olmadan köprü üzerinde, valinin izni olmadan
Beyefendi.
Tamam.
çekim yasak kardeşim.
Tamam, sen arabaya binebilirsin.